Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda kırk bir nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Ne duruyoruz? Başlayalım mı? Hocam kanalımıza abone değilim. Kanalımıza abone, kanalımıza abone olarak <laughs> destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Hocam durmam bile hata. Haydi. X, Y, Z toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar hadi X, Y, Z'yi birlikte bulalım. Üst taraftan başladım. Şu üç x'i buraya, eksi dördü de şuraya atsam bir sıkıntı olur mu? Hocam ne sıkıntı olacak? üç x'i buraya attım. Burada ne kaldı arkadaşlar? iki x kaldı. Eşittir. Eksi dördü karşıya attım. altı oldu. X buradan ne çıktı? X buradan üç çıktı. Bu bir. Çizgimizi çizelim araya. Y'yi arada buluruz. Z'yi de en sonda bulurum. Sonra bunları toplarım. Hadi şu üçü bir fışt fışt dağıtalım. Söyleyin bana. üç y eksi üç eşittir. Şu dördü fışt fışt dağıtalım mı? dört y eksi sekiz. Şu üç y'yi bu tarafa atalım. Y kalsın. Şu eksi sekizi karşıya atalım. Artı sekiz diye geçer. üç çıktı. beş mi kaldı arkadaşlar? Y'yi de beş buldum. Şimdi geldik Z'yi bulmaya. Hocam fışt fışt yapalım. Tamam, altı z. <laughs> Fışt fışt. altı z artı iki. Al sana artı iki. Aa. Z'yi niye böyle düzgün yazamadım ya heyecandan. Fışt fışt dağıtalım, söyleyin bana. Eksi beş ise ee, artı beş eşittir iki z eksi bire. Al sana iki z eksi bir. Şimdi arkadaşlar ee, şu altı z'den beş z çıktı z. Bu z'yi de karşıya atalım. iki z'den z çıktı. Z kaldı. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şu iki, beş daha yedi. Eksi biri bu tarafa attım. Artı bir diye gelir, sekiz olur. Tamam. Hepsini bulduk. beş, üç ve sekiz. Benden bunların toplamını istiyor. Arkadaşlar toplamı neye eşittir? üç, beş daha sekiz, sekiz daha on altı. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Haydi. X eksi birin karesinin değeri kaçtır diyor. Demek ki x'i ilk başta bir bulacağız. E hadi hocam bulalım. Ee, baktım eşitlik var. Paydaları eşitleyelim. yirmiden payda eşitlenir arkadaşlar. Evet, şurayı bir dörtten çarpalım. Şurayı bir beşle çarpalım. Şurayı da bir onla çarpalım. Paydaların hepsini yok edelim. Olur, sıkıntı değil. dört kere iki sekiz. Çarpı ne var? X eksi birimiz var. Paydaları yok ettik arkadaşlar. Artı beş kere üç on beş. Al sana on beş. Parantez içerisinde ne var? üç x artı iki var. Al sana üç x artı iki.
Var mı bir sorun arkadaşlar? ondan çarptık, eşittir on çarpı beş x artı bir. Şimdi paydaları da yok ettik. Hepsinin paydasında arkadaşlar normalde yirmi vardı. Hepsi birbirini götürdü. Hocam fışt fışt, hocam fışt fışt, hocam fışt fışt. Tamam yapalım, sorun değil. Hadi sekiz x eksi sekiz. Al sana sekiz x eksi sekiz artı on beşten üçün çarpımı kırk beş mi olur arkadaşlar? kırk beş x artı otuz eşittir. Onu da dağıttım. elli x artı on. Şimdi, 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 şimdi şu x'in toplamı kaç oldu arkadaşlar? elli üç x. elli x de sol tarafa atalım. Eşitliğin sağından soluna atıyorum. üç x mi kaldı? Eşittir. Hadi bakalım. Şu eksi sekizden otuzun toplamı yirmi iki. yirmi ikiyi karşıya attım. Eksi yirmi ikiden onla topladık. Eksi on iki mi oldu? X'i kaç bulduk? X'i eksi dört buldum. E hocam soru bitti. X'e eksi dört yazar mısınız? Soru bizden ne istiyor? X eksi birin karesi nedir diyor. E sen x'e dur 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 dur. Eksi dört yazınca eksi dört eksi bir daha eksi beş. Eksi beşin karesi evet. <laughs> ee, eksi dörtü ben niye böyle şey yaptım ya? Durun bir saniye. <laughs> Kalemimizi aldık. X'imiz eksi dörtte. Eksi dört eksi bir daha eksi beş. Karesi hocam yirmi beş olur. Var mı şıklarda yirmi beş? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Y kaçtır diyor. Arkadaşlar benden x'i yok etmemi istiyor. Tamam, x'i yok edelim. X'i yok etmek için de alt tarafı eksi iki ile çarpınca ve sonra bunları alt alta toplayınca soru biter mi? Hocam tabii ki biter. Alt tarafı eksi iki ile çarpınca şurası eksi iki x artı iki x'i ne yaptı? Götürdü. Şurası üç y eksi iki ile çarpınca eksi iki y üç y ile topladım y mi oldu? Eşittir. Şu üstte dördümüz var zaten. dördü yazdım. Eksi iki ile çarpınca eksi altı olmadı mı arkadaşlar? E tamam, dörtten altı çıktı. Cevap nedir? Eksi iki var mı şıklarda? Hocam tabii ki var. Cevap Denizli. Mantık bu. Olay bu. X'i mi istiyor? Y'yi yok et. Y'yi mi istiyor? X'i yok et. Soruda bizden y kaçtır diyordu. Y'yi istiyordu. Hemen dediniz ki hocam x'i yok edelim. Yok ettim. Soru bitti. Tamam. X kaçtır? <laughs> Y'yi yok edin. E hadi hocam y'yi yok edelim. Y'yi yok etmenin bir tek yolu var. Alt tarafı iki ile çarpalım. Tamam, üst tarafı da eksi ile çarpalım ve alt alta toplayalım. Soru bitmiştir.
Nasıl mı? İzleyin beni. Alt tarafı iki ile çarptım. Şurası eksi ikiye. Şu eksi ile de üst tarafı çarptım eksi ikiye. Bunlar bir ne yaptı? Götürdü. Şurası dört x. Şu eksiyle çarptım eksi x. dört x'ten x çıktı. Söyle üç x eşittir. Alt tarafı iki ile çarpmıştım yirmi iki. Üst tarafı eksiyle çarpmıştım eksi on. yirmi ikiden on çıktı. üç x eşittir on ikiden x kaç çıktı arkadaşlar? dört çıktı. Var mı şıklarda dört? Tabii ki var. Cevap Edirne, soru bitmiştir. A, B, C birer gerçel sayıymış. Tamam. Benden üç A, iki B artı C'nin toplamını mı istiyorsun? Evet. Tamam. Bunu bulalım. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Şunları bir alt alta toplasam sanki çıkıyor gibi. Nasıl yani? A, iki A daha. üç A. <laughs> ee, B. Ee, B ile topladım. Korkma söyle. iki B. Vay vay vay. Eksi C, iki C artı C. Demek ki alt alta toplamayla çıkıyormuş. Eksi yedi artı yediyi götürdü. Bir tek ne kaldı arkadaşlar? bir kaldı. Var mı şıklarda bir? A eksi birmiş. Özür, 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 özür. <laughs> Burada ne var arkadaşlar? Eksi bir yok mu? Tamam. Eksi yedi artı yediyi götürdü. Üstteki eksi bir kalır. Cevap eksi birdir. Yani Ceyhan, soru bitmiştir. Haydi. Diyor ki kökleri sırasıyla bak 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 bir ve iki nolu denklemi kökleri sırasıyla dörde eksi ikiymiş. O zaman dörde eksi iki denklemi sağlar. İlkinde x yerine dört yazsam. Ah, x yerine dört yazdım. İkincisinde de x yerine kırmızı kalemimizi aldık. Eksi iki yazsam bir sıkıntı olur mu? Al sana eksi iki. Başka da x yok. Soru bitmiştir. Hadi dördün karesi on altı. iki ile çarptım otuz iki mi? Evet. Eksi yirmi artı m eşittir sıfır. Bu bizim birinci denklemimizdi. Alttaki eksi iki eksi bir daha eksi üç. üçten çarptık. Eksi dokuz. Artı n eksi iki eşittir sıfır. Bana buradan m'le n'i bulamaz mısınız? otuz ikiden yirmi çıktı. on iki. on ikiyi karşıya attım. M'i kaç bulduk arkadaşlar? Eksi on iki bulduk. Geldik buraya. Şu x'in toplamı eksi on bir. Karşıya attım. Artı on birden n'i kaç buldum? on bir buldum. Biri eksi on iki, biri on bir. Benden bunların toplamını istiyor. Toplamlarda eksi bir, yani Denizli, soru bitmiştir. Diyor ki şu üçten iki m eksi biri çarpma işlemine tabi tutmuşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunu da toplama işlemine tabi tutmuşlar. Birinde K çıkmış, birinde L çıkmış. Tamam. Bana bunları çarpar mısınız arkadaşlar? Hadi çarpalım. Bakalım K kaç çıkıyor. Ya çarpıyorsun, korkmuyorsun. Hadi söyle altı m eksi üç. Ya topla işte ha, görmüyor musun? Topla işte m, üç m daha. dört m Ee, eksi dört artı iki ile toplamı da eksi ikidir. Tamam. K bölü iki. Şunu ikiye böl diyor. E bölelim. Hadi. altı m eksi üç bölü iki eşittir. Heh. Ee, L'yi de üçe böl demiş. L'miz zaten budur. dört m eksi iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yapar mısınız? Hadi. İçler dışlar çarpımı. üçten altı m'in çarpımı on sekiz m mi? Al sana on sekiz m. Ee, eksi dokuz eşittir. iki ile çarpar mısınız? sekiz m e, eksi dört. E, sekiz m bu tarafa attım. on m kalır. Çünkü eksi diye gelir ya. Eşittir. Eksi dokuzu karşıya attım. Artı dokuzdan dört çıktı. beş kaldı. Her tarafı ona bölelim. Aa, sonra bizden iki m istiyor. Tamam, her tarafı beşe bölelim. iki m eşittir bir kalır. Evet, her tarafı beşe bölünce iki m kalmaz mı? iki m eşittir bir. Tamam, iki m istiyorsun. Var mı şıklarda bir? Hocam tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. X ve Y birbirinden farklı rakamlarmış. Allah razı olsun. X'in alabileceği en büyük değer için. Dur dur dur. X'in en büyük değeri kardeşim. X'e dokuz yaz. <laughs> Rakamlardan en büyüğü kaç? dokuz. Alasına dokuz. dokuzu karşıya attım. on iki bölü y eşittir. Ya şu dokuzu karşıya atın ha. on beşten dokuz çıktı, altı mı kaldı? Tamam. on ikiyi neye bölerseniz altı olur. Y kaç çıktı arkadaşlar? Y de iki çıktı. Tamam. X'e dokuz demiştim. Y'ye de iki demiştim. doksan iki sayısının alasına doksan iki. Diyor ki rakamları toplamına bölümünden. Yani on bire böl diyor. dokuz iki daha on bir ya. Diyor kalan kaçtır? E süper. sekiz defa var. seksen sekiz. Arkadaşlar kalan kaç? dört. Var mı şıklarda dört? Tabii ki var. Cevap Adana. Haydi. Şuradan bir A ile B'yi birlikte bulalım. Arkadaşlar bunlar bir ters çevirelim mi? Yani bir bölü A eksi B diyor ya. Yani A eksi B eşittir. Ters çevirirsek bir bölü altı olur. Doğru. Bunu da bir ters çevirelim. Yani A artı B eşittir bir bölü üçe. Ben sana buradan A ile B'yi bulurum. Bir alt alta toplayalım mı? Şu B'ler birbirini götürsün. Hocam tabii ki götürsün. Ah, B'ler birbirini götürdü. iki A eşittir. Şunu da bir iki ile payda eşleyelim. Maksat altta payda eşlenir. bir bölü altı, iki bölü altı daha üç bölü altı yani bir bölü iki.
A buradan ne çıkar? Hocam A buradan bir bölü dört çıkar. E, bir bölü A ters çevirsek ne çıkar? Çünkü A üzeri eksi bir demek arkadaşlar. A üzeri eksi bir demek bir bölü A demektir. B üzeri eksi bir demek bir bölü B demektir. Adam benden bunların toplamını istiyor. Kardeş A bir bölü dört ise bir bölü A dörttür. Şimdi geldik B'yi bulmaya. Hocam A'yı bir bölü dört buldum. Tamam, şuradaki A yerine bir bölü dört yazalım. Karşıya atalım. Ee, B eşittir. Dur dur dur. B eşittir. bir bölü dördü karşıya attık. bir bölü üç eksi bir bölü dört. Payda eşleyelim. Şurayı dörtten. Şurayı üçlen. dörtten üç çıktı. bir bölü on iki mi kaldı? E, B bir bölü on iki ise e, bir bölü B on ikidir. Bitti. Benden ikisinin toplamını istiyor. Arkadaşlar dörtten on ikinin toplamı neye eşittir? Hocam on altıya cevap Edirne soru bitmiştir. Var mı arkadaşlar bir sorun? Haydi yola devam. X değeri kaçtır diyor. Bir içler dışlar çarpımı yapalım mı? Hadi yapalım. Yani iki x eksi dört eşittir üç y'den. üç y'yi bu tarafa eksi dörde karşıya atalım. Buraya yazalım. Yani iki x eksi üç y eşittir dörde. Bu bir kenarda dursun. Geldik buraya. İçler dışlar çarpımı yapalım mı? Yani üç y eksi altı eşittir dört x'ten. Tamam. Şu üç y'yi mi karşıya atalım yoksa dört x'i buraya eksi altıyı da karşıya atalım. Hadi dört x'i bu tarafa atalım. Söyleyin bana üç y eksi dört x eşittir. Eksi altıyı da karşıya attım. altı oldu. Bence soru bitti arkadaşlar. Bakın izleyin. Durun. Aa. Bunları bir alt alta toplasanıza. Şu üç y eksi üç y'yi ne yaptı? <laughs> Hocam götürdü. iki x'ten dört x çıktı. Eksi iki x eşittir. Alt alta topluyordum on olmuştu. Eksi iki x on ise her tarafı eksi ikiye bölünce x buradan kaç çıkar arkadaşlar? Eksi beş çıkar. Var mı şıklarda eksi beş? Tabii ki var. Cevap Edirne. Devam mı? Evet. A'yı B'yi C'yi vermiş. Diyor ki şu ifadenin şu ifadeye oranı nedir diyor. Arkadaşlar bakın uyanık ol uyanık. Oğlum şıklarda x denen bir şey var mı? Yok. O zaman demek x'ler birbirini götürecek. O zaman sen niye x'ten uğraşıyorsun ki? X'e değer yaz. Değer yaz. Hocam x'e sıfır yazalım. Ya sorun değil değil. İstersen bir yaz, ister iki yaz, ister üç yaz. Hiç sorun değil. A'yı kaç bulduk? beş. B'yi kaç bulduk? Ee, eksi, e, eksi üç.
Tamam. C'yi kaç bulduk? bir. Soru bitti. Hadi dört A. Şunu şuna böl demiyorum arkadaşlar. Tamam. dört A yani yirmi. Artı iki B. B'yi iki ile çarpar mısınız? Eksi altı. Artı üç C. A bunu da üçten çarpar mısınız? Yani üç. Bölü. E, A artı B artı C. Yani bunları topla diyor. Bunların toplamı neye eşittir arkadaşlar? beş, bir daha altı, üç çıktı. üç mü kaldı? Evet. Ah, bunun değerini istiyorum. Bunun değeri ne eşittir arkadaşlar? yirmiden altı çıktı on dört. üç daha on yedi. Bölü üç. Var mı şıklarda on yedi bölü üç? Hocam cevap Edirne. Arkadaşlar x'e bir yaz, iki yaz, üç yaz, dört yaz. Hiç sorun değil. Sonuç her zaman Edirne çıkar. Yani on yedi bölü üç soru bitmiştir. Dediğim gibi uyanık ol. Şıklarda x yok. O zaman x'e istediğin değeri yaz gitsin. X kaçtır diyor. Dur dur dur. Benim madem x'i istiyorsun o zaman y ve z'yi yok edeceğiz. Arkadaşlar y ve z'yi de yok etmenin bir tek yolu var. Alt tarafı iki ile çarptın mı topladın mı soru bitmiştir. Evet. Eksi ikiye artı ikiye'yi artı dört ise eksi dört z'yi götürür. Ee, beş x alt tarafı iki ile çarpmıştım. dört x daha dokuz x eşittir. Üst tarafta on ikimiz var. Al sana on iki. E, alt tarafı da iki ile çarpmıştın artı altı. on iki altı daha dokuz x neye eşittir? on sekize. X neye eşittir? ikiye. Var mı şıklarda x eşittir iki? Tabii ki var. Cevap Bursa bitmiştir. Haydi. Bak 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 üstten arkadaşlar bir top düşüyormuş. Sol tarafa gidince iki x artı biri kullan demiş. Yani x yerine şunu kullanacaksın. Yani topun numarasını. Sağa doğru gidince de üç x artı ikiyi kullan demiş. Tamam. Diyor ki hangi top için ikinci ekrandaki yazan, ben niye böyle biçimsiz yazdım ya? Dur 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 dur. Diyor ki ikinci ekranda yazan sonuç birinci ekranda yazan sonucun iki katının dört eksiğidir. E süper. Arkadaşlar ikinci ekranda yazan sonuç üç x artı iki değil miydi? Al sana üç x artı iki. Birinci ekranda yazan sonucun iki katının dört eksiğiymiş. Oğlum birinci ekranda yazan iki x artı bir değil miydi? Bunun kaç katıymış? İki katının. Al sana iki katı. Kaç eksiği? dört eksiği. Al sana dört. Hah. Soru bitti arkadaşlar. Fışt fışt yapalım mı? Yani üç x artı iki Eşittir dört x. Artı iki. dört çıktı. Eksi iki mi kaldı? Şu üç x'i bu tarafa atalım. X. Eksi ikiyi sol tarafa atalım. dört. X'i dört buldum. Soru diyor ki hangi top için? Oğlum işte x dört çıktı ya. Yani dört için bu kural geçerli. Var mı şıklarda dört? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir.